Yıldızlar arası şeytani imparatorluklar, lazer silahları kullanan korsanlar, şövalyeler ve prensesler, uzay savaşları, farklı medeniyetler, kadim uzaylı ırkları, algıların ötesindeki kozmik varlıklar, melodramatik yapıdaki karakter ilişkileri ve bütün bunların merkezindeki seçilmiş kişi figürü stereotipine sahip kahramanlar. Bilim kurgu alt türlerinin dördüncü bölümünde uzay operası türünün gelişim tarihinden bahsedeceğim. Bilim kurgunun bir alt türü olarak kabul gören space opera yani uzay operasının çoğu örneği aslında masalsı anlatımıyla bir yandan epik fantaziye de göz kırpar. Ayrıca genelde bilim kurguya ilgi duymayanların bütün bilim kurguyu sadece bu türden ibaret sanması gibi bir handikapı da beraberinde getirir. Türün öncülleri aslında on dokuzuncu yüzyılda ve yirminci yüzyılın ilk yıllarında çıkan eserlere kadar gitse de kayda değer örnekleri bin dokuz yüz yirmilerin sonundaki pulp magazinler ya da ucuz kurmaca dergiler döneminde ortaya çıkar. Mars'a seyahat edip orada süper güçler kazanan John Carter'ın serüvenlerini anlatan Edgar Rice Burroughs'un bin dokuz yüz on iki yılında yazdığı A Princess of Mars romanı ve devam kitaplarını Arthur C. Clarke, Ray Bradbury, Robert A. Heinlein gibi bilim kurgu yazarlarının yanı sıra Carl Sagan gibi bilim insanlarının uzay çalışmalarına yönlenmesine esin kaynağı olduğu için türün öncülleri arasında mutlaka anmak gerekir. bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında yayınlanan The Skylark of Space romanının yanı sıra ilerleyen yıllarda çizgi roman, radyo programı, seriyal film versiyonları çıkacak olan Buck Rogers ve Flash Gordon karakterleri uzay operası ile özdeşleşen en eski örnekler arasında. Uzay operası her ne kadar bin dokuz yüz yirmili ve bin dokuz yüz otuzlu yıllarda bilim kurgunun popülerleşmesine katkı sağlamış olsa da o dönemin sıkı bilim kurgu hayranları tarafından dahi ciddiye alınmaz. Çünkü zaten dönemin bu tarzdaki ucuz kurmacaları büyük ölçüde gençlerin çabuk tüketmesine yönelik eğlence amaçlı yayınlardır. Çoğunlukla fantastik serüvenlerin uzaya taşınmış olduğu, keskin hatlarla ayrılmış iyilikle kötülüğün mücadelesini konu eden ve sonunda dünyayı kurtarıp prensese kavuşan birbirine çok benzeyen kahramanlar tasvir edilir. Uzay operası terimi ise ilk kez bin dokuz yüz kırk bir yılında Wilson Tucker tarafından Le Zombie isimli bilim kurgu fanzininde kullanılır. Bildiğiniz gibi bizim kültürümüze pembe dizi olarak geçmiş terimin orijinali soap opera. Bunun sebebi ise Amerika'da hedef kitle olarak ev kadınlarını seçmiş radyo dramalarının sponsorlarının sabun firmaları olması. Opera kısmı ise bu programların melodramatik yapısının operayla benzeşmesi. Wilson Tucker birbirine benzeyen bu uzay serüvenlerini biraz küçümsemek maksadıyla space opera tabirini kullanır.
Uzay operasının ilk örneklerinde aslında hikayenin içinden uzayı çıkardığınızda pekala bir masal olabilir. Veya o günün dünyasında o günün teknolojisiyle ilerleyen bir kahramanlık hikayesi, suç hikayesi veya aşk hikayesi de olabilir. Yani aslında uzayın bilinmeyenlerini ve henüz keşfedilmemiş sınırların gizemli etkisini bir katalizör olarak kullanırlar. Ancak yıllar içerisinde bu türe farklı yaklaşımlar gelmeye başlar ve uzay operası gitgide küçümseyici bir tabir olmaktan çıkar. Isaac Asimov'un Astounding Magazine dergisinde yayımlanan kısa öyküleriyle ve bin dokuz yüz elli bir yılında ortaya çıkardığı Vakıf roman serisiyle katı bilim kurguya kayan, daha bilimsel ve akılcı bir soluk getirmesiyle türün ciddiye alınmaya başlamasında önemli bir mihenk taşı olur. ellili yıllarda edebiyatta Alfred Bester'ın Kaplan Kaplan romanı gibi unutulmaz eserler ortaya çıkarken Space Opera televizyonda da gün yüzüne çıkmaya başlar. Captain Video and His Video Rangers, Space Patrol gibi diziler Amerika'da özellikle dönemin çocukları arasında popülerleşir. Önceki videolarda sıkça bahsettiğim gibi altmışlı ve yetmişli yıllarda bilim kurgu edebiyatında yeni dalga denen akım ön plandadır. Dönemin haleti ruhiyesine, sosyal ve politik gündemine paralel olarak genel anlamda batı bilim kurgu tarzından çıkıp hafif bilim kurgu diye tabir edilen, bilimsel açıklamalara ve detaylara takılmadan alternatif politikanın ve alternatif toplumların ele alındığı eserler yazılır. İşte bu dönemde Frank Herbert bilim kurgu ile ilgili genel geçer algıları değiştirecek Dune romanını yazar. İlk kitabın çok büyük bir kısmının Arrakis gezegeninde geçmesinden ötürü kimileri Dune'u uzay operası saymasa da arka planında türün özelliklerinin önemli bir kısmını taşıyan bir yapı bulunur. Aynı zamanda klasikleşmiş kahraman algısının da dışına çıkar. Tarih, toplum bilimi, psikoloji ve siyaset gibi konuları tek bir potada eritir. Üstelik kendisinden sonra gelen birçok yapıma da esin kaynağı olur. Aynı yıl Robinson ailesinin uzayın derinliklerinde hayatta kalma mücadelesini anlatan çocuksu ama kendi dönemi için ufuk açıcı sayılabilecek Lost in Space dizisi çıkar. Bir yıl sonra yani bin dokuz yüz altmış altı yılında ise bu kez uzay operası için tarihte başka bir mihenk taşı olacak dizi yayın hayatına başlar. Star Trek, ırk, renk ve cinsiyet ayrımcılığının olmadığı, bilimsel ve rasyonel düşüncenin hakim olduğu, optimist ve ütopik bir gelecek tasvir ederken ucuz aksiyonlara odaklanmak yerine haftanın gezegeni ya da haftanın uzaylı medeniyeti üzerinden gerçek dünya sorunlarının bir aynası olan ve fikir yürütmeye teşvik eden temalarıyla hem katı bilim kurgunun hem de yeni dalga bilim kurgunun iyi yanlarını alıp uzay operası türünü bir üst seviyeye taşır. İlk çekildiği dönem kıymeti bilinmese de yıllar içerisinde popüler kültürün bir parçası haline gelir. yetmişli yıllarda çekilen ve bir dönem T R T ekranlarında da gösterilen İngiliz yapımı Uzay bin dokuz yüz doksan dokuzda uzay yolu kadar tutmamış olsa da uzay temalı televizyon dizileri içerisinde önemli bir yere sahip.
Ancak aslında bilim kurgu sayılıp sayılmayacağı bile tartışma konusu olsa da uzay operası denince ilk akla gelen, hatta tabiri caizse uzay operasının poster çocuğu olan Star Wars bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında gösterime girer. George Lucas en başta bahsettiğim Flash Gordon serialleriyle mitolojiyi, savaş filmlerini, Uzak Doğu samuray filmlerini ve western'i harmanlayarak oluşturduğu hikayesini döneminin ötesinde sayılacak özel efektlerle buluşturduğunda bugün hepimizin bildiği bu devasa franchise'ı başlatmış olur. Tabi Star Wars başlı başına marka olmakla kalmaz ve aslında uzun yıllar uzay operasının standart formülü kabul edilir. Başka bir deyişle yıllarca sayısız taklidi çıkar. Ayrıca alt tür ya da yan tür sayabileceğimiz uzay westernini ve askeri bilim kurguları da oldukça etkiler. Uzay operasının kısa tarihi kabaca böyle. Elbette Battlestar Galactica dizisi, Orson Scott Card'ın Ender's Game serisi, Iain M. Banks'in Kültür Roman serisi, Mass Effect oyun serisi ya da daha güncel örnekler verecek olursak John Scalzi'nin Yaşlı Adamın Savaşı serisi, The Expanse serisi gibi farklı mediumlardan birçok insanın beğenisini kazanmış uzay operası örneklerini saymak mümkün. Uzay operası türü kimi zaman çerezlik, eğlence tadında hızlı tüketilecek yapımlar olarak, kimi zamansa ciddi felsefi altyapısıyla karşımıza çıktı. Türün yeni örneklerini eskisi kadar görmesek de zamana ayak uydurabilmiş versiyonlarını görmeye devam edeceğiz diye düşünüyorum. Siz de filmlerden, dizilerden, romanlardan ya da oyunlardan beğendiğiniz uzay operalarını aşağıda belirtirseniz çok sevinirim. Bu videoyu hazırlarken yararlandığım kaynakları videonun açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.